Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir 19. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte 19. bölümle ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzak Şehir'de Zerrin maalesef Demir ile evlendi. Bu evliliğin gerçekleşmesini bekliyorduk ancak Zerrin'in evliliği de Nare'nin evliliği gibi olacak. Umarım kısa sürede Zerrin ile Kaya bir araya gelirler. Ancak bunun kısa zamanda gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Diğer taraftan Alya, Albora ailesiyle ilgili gerçekleri öğrenmeye devam ediyor. Önce Cihan'ın tam sevdiği kadın Meryem ile evlenecekken düğününde babasının öldürüldüğünü öğrendi. Alya Cihan'a karşı çok öfkeli ama bu öğrendiği gerçek de onun Cihan'ı kıskanmasına neden oluyor. Aslında Alya içten içe Cihan'ın kendisini çok sevmesini istiyor. Bir de Boran'ın babasının Ecmel olduğu gerçeği vardı. Bunu da Alya'nın Doktor Uğur'dan öğrenmesini bekliyorduk ki yeni bölümde Uğur yediği dayağın intikamını bu gerçeği Alya'ya anlatarak alıyor. Alya konağa gelip Albora ailesiyle yüzleşiyor. Sadakat Hanım'ın fenalık geçirdiğini görüyoruz. Bu gerçek artık saklanamayacak bir noktaya geldi ve Ecmel de bunu bir şekilde öğrenip kullanmak isteyecek. Demir verdiği sözü tutacak ve Şahin Demir'in elindeki görüntüler sayesinde dışarı çıkacak. Şahin'in cezaevine girmeden önce Cihan ile bir hesaplaşması vardı. Şahin dışarı çıkar çıkmaz bu mücadelesine devam edecek ve Şahin ile Cihan'ın karşı karşıya geldiğini göreceğiz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.